Yüzücü izci Fernie burada.
Evet, işte bu.
Kim balık bilgileri duymak ister?
Ben isterim. Evet.
Oo, balinaların balık olmadığını biliyor muydunuz? Onlar memeli ve her balina kuyruğu özeldir. Her birininki farklı şekilde ve renktedir.
Vay, bu gerçekten harika bir balık memeli bilgisi.
<laughs>
Vay canına.
Şuna bakın. Aa, acaba benim kuyruğum da özel mi?
<laughs> Balinalardan biraz daha bahset.
Ben de balinalardan bahsedebilirim.
Merhaba yüzücü izciler.
Merhaba Şantal hala.
Merhaba tatlı yeğenim. Ve merhaba yüzücü izciler. Bu Ronaldo. Başka bir yüzücü izci grubundan ve bugün saha gezimiz için bize katılacak.
Memnun oldum Ronaldo.
Merhaba Ronaldo. Benim adım Flounder. Sen de tıpkı Fur'daki arkadaşım Fernie gibi balıklarla ilgili pek çok şey biliyor gibisin.
<laughs> Merhaba.
Merhaba Fernie. Balinaların şarkı söylediğini biliyor muydun? Bazen konuşmak yerine birbirlerine şarkı bile söylerler. Gördün mü?
Bu balık bilgisini bilmiyordum.
Bazı balinaların balon fırtınası için baloncuk yaptıklarını peki?
Vay canına, harika bir şey. Harika.
Ben bunu da bilmiyordum.
Acı kaynak sosunu koyan oldu mu? Evet. Evet.
Evet.
Uh-oh. Olamaz. Aa, hayır.
<laughs> O çok etkileyici bir acı olmuş. Bundan bir daha içerim. Ama başka bir müşteriye vermeseniz daha iyi. Gidelim Eb ve Flo.
Arkadaşlar, beraber çalışmalıyız. Ama farklı işler yaparak.
Merhaba çocuklar. Ravi nerede?
Kardeşi Revi'yi çözmeye gitti.
Ha? Neden? Neden? Neyse, Sara için büyük bir sipariş vereceğim ve çok acelem var.
Biz sana hemen hazırlarız.
Emin misin Ariel?
Kesinlikle. Ne kadar büyük olabilir ki?
Bu kadar.
Burada 10 meyve suyu var.
20 meyve suyu mu?
Ben 5 dakikaya kadar gelirim.
Bir bakalım. Bir deniz anamız, bir deniz yıldızımız var ve yılan balığı. Şimdi sadece bir tür balığa ihtiyacımız var. <gasps> Zıplayan deniz anası.
İşte bu.
Oh hayır, sanırım senin ne söyleyeceğini biliyorum.
Flounder, şöyle yıldız ısırgan balığın bir parçası olur musun acaba?
Evet, ben de bunu diyeceğini düşünmüştüm.
Lütfen.
Oo, ah, bana bu şekilde lütfen dediğinde sana asla hayır diyemiyorum.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Fernie, Chantal hala, bir tane buldum bakın.
<laughs> Buna inanamıyorum. Bu bir jöle yıldız ısırgan balık.
Kesinlikle. Evet bu.
Tıpkı tarif ettiğin gibi.
Evet, sana baloncuk çıkarmayı sevdiklerini söylemiştim. Belki şimdi biraz baloncuk çıkartır. En büyük yeşil takım.
Ariel, galiba biraz takım kaptanlığı yapmamız zamanı geldi.
Ha?
Buldum. Lucia'ya biraz tüyo vereyim. Hey Lucia, top atışınla ilgili tüyo vermeye geldim.
Gerek yok kaptan. Kim bilir kaç defa kriket oynadım. Bana güven. Ben çok iyi atıcıyımdır. İzleyin şimdi.
Ha? Ay! Lucia, kuyruğunu bükmeyi unutma.
Flounder, Lucia daha önce de çok kriket oynadığını söyledi. Tavsiyede bulunmadan onu dinlesen daha iyi olmaz mı?
Ona yardım ederek mükemmel takım kaptanlığı yapıyorum.
Yine ne var Flounder? Atış yapıyordum.
Yüzgecini o kadar yüksekten vurma. Oh, ve eğlenmeyi de unutma.